Yok. Beni mi çağırdın oğlum? Takkiyi bulamıyorum. Keko şu takiyi bir dene istersen. Yok. I cannot hold it in anymore. I just wanna, you know. Bu babanın takkesiymiş. O yüzden sana biraz bol geldi. Keko, bugün de takke takmadan gitsen olmaz mı oğlum? Hayır anne, hayır işte. Takke takmadan gitmeyeceğim. <laughs> tamam Keko. Şimdi hep beraber arayıp onu bulacağız. Kızım, hadi sen de bak sağa sola hep böyle yapıyor. Takyesini dolabına bırakmıyor sonra da kaybediyor işte. Kızım söylenme o katlanmış seccadenin içine bak. Dolabın altına falan da bak hadi. Burada da yok. Şurada olabilir mi? Kızım bir de diğer odaya bak. Uyan yen alarm çalıyor. Uyan yeğen, sabah oldu. Kalk yeğen! Of ya! Anne burada da yok. <laughs> sen de bir şey yapmasan olmaz değil mi? <laughs> Vay seni yaramaz. Demek sen aldın. Anne. Kekonun Bebo, bir daha benim takkemi alma, tamam mı? Ee, şimdi rahatladın mı Keko? Yemeğini niye öyle çıkarsın. Evet anne, takkem olmadan olmaz ki.